Birinci sorumuza bakalım hocalarım. Ne görüyoruz? As için çünkü dıkça dikçe diye kullandığım bir aslında neydi? Hem bir neden sonuç bağlacı hem de vurgu yapardı. Genellikle as'i öncelikli olarak için çünkü diye çevirmemiz doğrudur. Although zaten bildiğimiz kardeşlerimizden rağmen ya da sede sada diye çevirdiğimiz bir zıtlık bağlacımızdı. Until e kadar diye kullandığım bir zaman bağlacıyken unless, mazsa mezse, if not, eğer yapmazsan kullanımı da önemlidir unless'in. Neden? Çünkü unless'in olduğu cümlede genellikle olumlu bir yapı olur. Genelde %90 bu şekilde. Peki before ne demek? Before da önce diye kullandığımız bir zaman bağlacı. Şimdi hocam until ile before şıkta bir arada gördük. Bunlar birbirlerinin yerine kullanılabilir mi? Evet. Çünkü until'de bir şey olana kadar, doğum gerçekleşene kadar şunlar şunlar yapılır. Doğum gerçekleşmesinden önce bunlar bunlar yapılır. Aynı bağlamda kullanılır bir nevi. Yakındır ama bazen until'in artılı eksili bağlamı da kullanılabilir. Yani it wasn't until that bağlamında before'dan ayrıldığı bir nokta vardır. İşte teleskop icat edilene kadar başarılmamıştı gibi bir artılık eksilik bağlamında da kullanılabilir. Şimdi ben eğer ki cümlenin içerisinde bakın şurada eğer ki bir rises vurgusu görüyorsam, artış vurgusu var bakın. Senin vücut sıcaklığın artar. Senin vücudun tetikler. Bu şekilde bir dizilim görüyorsak aklınıza direkt as yapısı gelsin. Çünkü as yapısında dıkça dikçe vurgusunda genellikle burada bir arttıkça, azaldıkça, büyüdükçe, geliştikçe, oldukça şeklinde evolve, evrim geçirdikçe, change, değiştikçe, dönüştükçe, şöyle olur, böyle olur gibi bir vurguyla karşınıza çıkar. Vücut sıcaklığı artar. Vücudun tetikler bir su kokteyli, tuz kokteyli ve antibakteriyel kimyasal kokteyli. Ne yapmak için? Cool down, soğutmak için. Serinletmek, sakinleştirmek ve elimine etmek için elementleri. Şimdi vücut sıcaklığının artması olumsuz bir durum. Bunu böyle görüp eksi. Sonra senin vücudun tetikliyor iyi bir şeyi, artı bir durum görüp burada Bursa'ya düşme ihtimalin çok yüksek. Ama bu doğru cevap olamaz. Vücut sıcaklığının artmasına rağmen tetikler mi? Arttıkça mı tetikler? O yüzden burada bu şekilde düşünmeyip vücut sıcaklığın arttıkça vücudun tetikler bir kokteyl toksik materyalleri elimine etmek için şeklinde bir vurgu var burada. As'in bu kullanımına çok dikkat edin hocalarım. As'de özellikle cümle tamamlama sorularında şuradan da yakalayabiliyoruz. Mesela bir şey arttıkça azaldıkça bir şey oluyor. Burada bir am is are verb ing tense'ini çok kullanır. Mesela insanlar yapay zekayı kullandıkça ya da işte sosyal medya insanları olumsuz yönde etkiledikçe şöyle oluyor, böyle oluyor gibi yor çevirili geçişi de çok sever. O yüzden cümle tamamlamada özellikle illaki hani bu olacak demek değil, am is are verb ing şart değil ama bir trick olarak tutun bunu. Soru kalıbına baktınız, as'li bir ifade var. İşte dünya üzerindeki sıcaklıklar arttıkça acı çekiyorlar, sıkıntı yaşıyorlar, işte çeşitli nesiller tükeniyor, çeşitli organizmalar yok oluyor gibi yapılar verebilir. Özellikle cümle tamamlamada bu dizilime dikkat edin. Doğru cevaba götürecek bir kullanım olabilir EYDS'de. Tamam.